Köşeye alma.
Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Sandık motor buna denir. Videomuzun başlığı bu. Sandık motoru hangi araca takacağız? Sandık motor nasıl bir şey? Onu da size göstermiş olacağız. Halk dilinde sandık motor aldım, aracıma sandık motor taktım. Ama nasıl bir motor taktın? Çıkma 200-300 bin kilometre yapmış bir motoru mu aldın? Ona mı sandık motor dedin? Yoksa sıfır fabrikasının koyduğu sandığa olan motordan mı aldın? Şimdi biz fabrikasının gerçek o sandık motor denilen lakaplı motoru göstereceğiz arkadaşlar. Arkamda Hüseyin ustamız. Hüseyin Usta hazır sandığımızı açacak. Yani gelin, hani gelin sandığı oluyor ya, ceyiz sandığı, onun gibi. Ama biz paldır küldür açacağız çünkü çok yoğunuz. Hem Hüseyin Ustam işinden olmasın hem biz arkadaşlar. Bu videonun alt kısmında Hüseyin Ustam'ın adresi ve telefon numarası olacak. Chevrolet Captiva motor atmak isteyenler ya da farklı bir konularda Hüseyin Ustam'ı arayabilirler arkadaşlar. Dönüyoruz. Şimdi Hüseyin Usta, önce ben şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar sandık motor bu. Üzerinden çıkan motor da bu arkadaşlar. Chevrolet Captiva'nın motorunu komple indirdiler ustalarımız. Onlar sandığı açarken arkadaşlar sıfır sandık motor alındığında eski motor sizin. Faturanız var ruhsatı işleyebilmek için. Ve bu eski motor aracın sahibi istediği bir şekilde satabilir bütün parçalarını. Ama çıkma sandık motor alırsanız onların eskilerini çıkmacı sizden almadan o motoru size vermiyor arkadaşlar. Aracın motoru tamamen gitmiş arkadaşlar. Aracın sahibinin aracı mükemmel. Kasası, her şeyi, içi çok güzel. Ama motoru zayıf olduğu için motora parayı vermiş. Ben bunu 8-10 sene daha bineceğim demiş arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde.
Gel. Şuraya gel.
Şimdi şuraya bir ayıralım.
Biz bir tarafını açıp kenardan da çekebiliyor muyuz Hüseyin Usta?
Tabii usta, ne demek? Zaten açıldı.
Evet. Yakacak odunumuz da çıktı arkadaşlar. Sandık buna diyorlar, buna.
Evet İsmail.
Size şimdi Hacı Bekir lokumu gibi, kaymak gibi bir motor göstereceğiz. Sandık motor.
Evet İsmail Usta. Bismillah.
Poşetimizi yırtsak daha iyi olmaz mı?
Yırtacağız, yırtacağız. Zaten bir taraf bağlı olduğu için.
Hadi oğlum, hadi yırtıl oğlum.
Evet.
Bu motor şimdi üzerine takılıp marşa basacak şekilde değil mi Hüseyin Ustacığım?
Evet ustacığım. Sadece üzerinde şöyle açayım.
Volandın eskisi takılacak.
Volandın eskisi takılacak ustam.
Evet.
Şarj dinamosu, klima kompresörü ve direksiyon pompası.
Şarj dinamosu yok üzerinde. Onun haricinde her şeyi var.
Her şey turbo, enjektör,
Onu öbür taraftan göstereceğim şimdi.
her şey yeni.
Bu Chevrolet Captiva'nın motorunu kaça aldınız Hüseyin Ustacığım?
Ustacığım bunu 85 bin liraya aldık.
Evet.
Bunu Sakarya'dan Davut Koç abimize aldık.
Evet.
O da internetten ulaştı bize.
Evet.
Rica etti, hatta işlerimiz çok yoğundu. Ben dedim motoru göndereyim, orada taktır.
Evet.
Bana yok ustam illa da sen takacaksın, her şeye sen ilgileneceksin dedi.
Evet.
Zaman sıkıntımız yok.
Hı hı.
Bir hafta 10 gün neyse beklerim dedi. Zaten bir haftadır da beklettik arabayı, iş yoğunluğundan bir türlü söküp alamadık.
Evet.
Sen de biliyorsun.
Evet, evet.
Anca bugüne nasip oldu.
Görüyorum ben.
Almak hayırlısıyla takacağız. Marşımıza basacak. Davut Koç abimiz de gönlünce kullanacak arabayı.
85 liraya alındı motor ama eski parçaları da ortalama arkadaşlar 20 liraya falan satılır yani. Parça parça halinde satılır. Öyle değil mi? Yani satılmak isterse satılır.
Tabii.
Ama 85 liraya şöyle bir arabanın Bir jipin motorunu gönül rahatlığıyla alıp sıfır olarak ben de takarım arkadaşlar. Neden? Ya bir Range Rover'ların motorları 100 bin kilometrede ölüyor. 200 bin lira veriyorlar ya sandık motora. Onun revizyonu bile yok. Gerçi bunun revizyonu var. Aracın sahibi özellikle sorunsuz bir araba kullanmak istiyorum diyor ve sıfır sandık motor Hüseyin ustamıza aldırıyor. Aracın öbür, motorun öbür taraflarını da gösterelim.
Tabii turbo bu tarafta.
Evet, gördüğünüz gibi elektronik turbo.
Elektroniği, soğutucu,
Şöyle arka taraftan çevireyim arkadaşlar. Lokum gibi.
yağ soğutucuları falan her şey üstünde.
Yağ filtresi üzerinde, yağ soğutucusu üzerinde, her şey üzerinde arkadaşlar. Enjektörler üzerinde. Zaten 4 tane enjektör 15 bin lira mı ne ya?
15-20 bin civarı.
20 bin lira civarında değil mi?
Turbosu 20 civarında. Orijinal turbo 20-25 bin lira civarında zaten turbosu.
Turbosu değil mi?
Sadece.
Trigeri her şeyi takılmış.
Her şey takılmış
Az bir şey beri çekebilir miyiz seninle?
fakat emniyet açısından motorun kaç sene yattığını bilmediğimiz için
Trigeri kontrol edeceksiniz.
trigeri değişeceğiz emniyet açısından. Çünkü biliyorsun triger kayışının ömrü 5 sene.
Evet, sandığımızı. Evet, evet.
Yoksa triger burada içinde takılı halde. Ama üretim yılını bilmiyoruz. Üstünde triger kaç senedir
Hı hı.
belli değil. Emniyet açısından, sağlam iş yapmak açısından triger kayışını değiştireceğiz. Sadece triger kayışı değişecek.
Gergi bilyalarına gerek yok. Onlar kullanılmadığı için bozulmaz.
Hiç onlara gerek yok. Sadece tabii. Ama kayış lastikten imal edildiği için 5 sene gibi bir ömrü var.
Evet, evet, evet.
Yani kilometreyi doldurmasa 5 sene içerisinde zaten değişmen gerekiyor. Yani Davut abiye de sıkıntı yaratmasın diye ilerleyen zamanlarda triger kayışını yeni kayışla değiştireceğiz.
Hüseyin Usta, ben bir gün Captiva'nın şu reel borusunu sordum. Bak, bir muşur burada.
Dünya para usta.
Bu reel borusunu sordum, 18 bin lira dediler bana.
Doğru.
18 bin lira dediler arkadaşlar.
Doğru usta.
18 bin. 18'de enjektörler 36. Motor bedavaya geliyor ya.
20 turbo, 20 civarında turbo.
Yani motor gerçekten bedava geliyor.
48-50.
Chevrolet Captiva sahibi olan insanlara sesleniyorum buradan. Videomuzun başında Captiva yazılacak. Arkadaşlar, yani motoru revizyon, yani halk dilinde rektifiye yaptırmaktan bu daha mantıklı geliyor arkadaşlar bana. Çünkü 1.3 bir Doblo'nun motoru bile 25-30 liraya çıkmaya başladı. Onun için bence bu cazip arkadaşlar.
Evet, bunun üzerinden şanzımanı, aracı şanzımanı, akısları alınacak.
Evet. Evet.
Bir de elektrik tesisatı alınacak. Tabi elektrik tesisatını Hüseyin Ustam biraz titiz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Tek tek açık maçık bir şey var mı bakacak.
Sara sara gideceğiz onu.
Ondan sonra üzerine monte edecek arkadaşlar.
Söktükten sonra.
Evet Hüseyin Usta. Bence cazip değil mi?
Kesinlikle. Zaten bunu revizyonu kalksak 50 bin lira civarlarında parça tutar usta.
Kesinlikle cazip. Aynen, aynen öyle.
Hani işçiliği, rektifiyesi, ıvırı zıvırı 60-70'ten aşağı zaten çıkamaz.
Aynen. Hüseyin Usta'ma videonun altındaki telefondan ulaşacaksınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
İyi günler. Ya İsmail Usta, asıl patronu çekmiyorsun ya. Asıl patron burada. Ya ne
Gel asıl patron gelsin.
Ya.